Yediğimiz goller var. Rakibimizin geçiş oyununu beklediğini biliyorduk.
Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, Sparta Prag maçının ardından düzenlenen basın toplantısında gürültü yapan Çek basın mensuplarına tepki gösterdi. O anlarda hayli sinirlenen Buruk, "Sizi alalım buraya siz konuşun isterseniz, sussunlar da konuşalım" dedi.
Dediğim gibi ilk yarı özellikle
Silence, please.
sizi alalım buraya, siz konuşun isterseniz.
Çevireyim prosím.
He? Yok, sussunlar da konuşalım.
Prosím, jestli můžete novináři, jestli můžou být sticha, než trenér tomu domluví.
Evet. Daha iyi olduğumuz bölümdü ilk yarı ikinci yarıya göre. 1-0 sonrası 1-1'e yakaladık. Girdiğimiz pozisyonlar vardı aslında, kaleye yakın aksiyonlarımız vardı. Hem topa sahip olmamız hem